Tam kapanma geldi biliyorsunuz, on yedi gün sizler için kapanma. Ben medya mensubu olduğum için ve elhamdülillah burası için koşturacağım için kapanma yok. Sabah yedi, gece iki, üç sahura kadar toplantılarımız devam ediyor. Ne bu kadar toplantı, ne yapıyorsanız, ne yapıyorsunuz diyenler için, merak edenler için bir iki bir şey söyleyeyim. Nasıl biliyor musunuz mevzu? Bak, altmışa kırka kırk mı, kırka altmışa mı stüdyo demiri olacak? altmışa yüz yirmi e, e, çalışma odamın demirleri uzayacak mı, kısa kalacak? Kısa kalırsadan uzuna geçerse eğer beş bin lira fark ediyor. O bütçede yoktu. Bütçeye eklenmesi lazım. Çünkü bir şantiye bütçemiz var. Oraya eklenirse kaç gün kaybedeceğiz? Oraya eklenirse öbürü ne kadar? Mesela dünkü konu duvar kağıdı yapılmaya geliniyor. Duvar kağıdı olması lazım. Boya olmayan bir yer. Duvar kağıtçı geldi, tutkal, pimapenler, doğramalar gelmediği için duvar kağıtçı geri gittiği için elektrikçi gelmedi. Aynı zamanda doğramalar gelmediğinden dolayı parkeci de gelmiyor. O sadece yukarıdaki ufak bir şey anlattım. Şimdi altmışlık mı? Mesela dün sabahtan akşama kadar elektrik işleri Şişhane Karaköy'de gezdik. En sonunda yani altmışa altmış mı olacak? Kalvin dört bin Kalvin nasıl olur? Çünkü medya e, okulumuza çok sayıda talebe alacağız. İşte sandalyeler ne olmalı? Sandalyelerle günlerimiz geçti mesela. Sandalyeler çözüleli bir saat oldu henüz. Çok şükür Allah'a hamdolsun. Ee, Hilton sandalye, deri otuz otuz farklı haremlik selamlık, çünkü hanım erkek ayrı ayrı oturum olacak. Ne istiyorsun? Bir de üstüne üstlük ben. Ben zaten bir tane konu mükemmel olmadığında uyuyamayan bir herifim. Bu kadar kalem, aman yarabbi, işte o perfeksiyonizm mi diyorsun? Mükemmelliyetçilik mi? O ne biliyor musun? Normalde seminer okulunda bir seminere gittiğinde kırk beş dakika bir saat sürüyor. Fatih Tezcan'sa uzun sürüyor ya. Düşün, benim çağırdıklarım da üç dört saat sürecekler. Aman hani kimsenin bir tarafı ağrımasın, rahat etsinler yani. O yoksa yüz elli iki yüz liraya seminer sandalyesi de var. Ama dik olsun, işte uyumasın. Oraya kadar her şey düşünülmek zorunda. Yani hayatım öyle geçiyor. İşte mavi, göster mavi, göster mavi ablalara, abilere. İşte mavi boya yaptık, arkayı böyle yaptık. Burası çok güzel ama orada taşlar var. Göster taşları lütfen Neslihan. Evet, o taşlarla yukarıdaki lacivert olmadı. Şimdi ben ne yapacağım? Çıkan kapıyı göster istersen. Şimdi o kapının yönünü göster. O çıkan kapı doğramalar nereye konacak? Bendeyiz. Doğrama o kapı nereye konacak? Onun için depo bulunması lazım. Aynı zamanda oraya gelen kapının üzerindeki antrasit dokuz bin on altı, antrasit üç bin üç ral kırmızı ral kodları ne olacak? Dekor nasıl olacak? Sayı mı? Yani öyle gidersek anlaşamayız. Ben size kabataslak bir rapor, rapor vereyim. Ne yapacağız diye herhalde soran yoktur. Yani sen burada ne yapacaksın diye artık soran yoktur. Hocam tamamen bağımsız, yerli ve milli perspektif.